Benim görüntümü alamazsın. Benim görüntümü almaya Bu kanun
Arkadaş alkollü arkadaşlar.
Aynen abi.
Üflemiyor. Red çıktı sal oradan. Al red çıktısı.
Tamam arkadaşlar, hastaneye git.
Sizi görüntü çekiyor aynı zamanda.
Aynen ha. Tamam. Çek.
Ne yapacağım aynı zamanda?
Ha.
Görüntü çekiyorsunuz.
Arkadaşlar şeyden gelecek arkadaşlar. Ha.
Maske yok zaten, bir de oradan işlem.
Ha bir de maske yok. Sokağa çıkma yasağından da işlem yapacağız.
Evet, doğru.
Ha.
Ana caddede sigara içme.
Maske yok.
Aynen, bir de sigara içiyor. Evet aynen. Red çıktı sal oradan.
Fuat Bey'siniz bana.
Maske sokağa çıkmak tabii ki yasak yani. Evet.
54 45 merkez 54 20.
Neden çıktınız sokağa?
Adamlar öyle efendim.
Hastaneye gidiyordum arkadaşlar. Yolu durdurdular.
Hastaneye alkollü olarak mı gidiyorsunuz?
Alkollü olduğumu nereden biliyorsun kardeşim?
48'e 9'dan efendim
Kan tahlilini mi yaptın?
Neden alkolmetreyi üflemiyorsunuz?
48'e gönderebilir.
Bir saattir üflüyorum zaten.
Kayıtlarda üflediğinize dair bir şey yok. Neden alkolmetreyi üflemiyorsunuz?
Nereden biliyorsun? Bir saattir üflüyorum zaten. Sen yeni geldin.
Ben bir saattir buradayım. Ben bir saattir sizi izliyorum.
Nereden izliyorsun?
Zaman mı kazanıyorsunuz yani? Hastaneye gitmek için.
Ben de diyorum ki
Metro istasyonunun yanındayız efendim, bu merkez istikametine.
hastaneye gidelim. Eğer ki kan tahlilimizde alkol çıkarsa
Ya bu sizin yaptığınız
arkadaşlar haklı.
İSKİ'nin karşısındayız.
zaman kazanmak biliyorsunuz değil mi? Zaman kazanmaya çalışıyorsunuz yani şu an.
O zaman kazanmak değil. Hadi birlikte gidelim.
Gideceğiz. Onda sıkıntı yok.
Niye gitmiyoruz?
Şu an görüntü almanızdaki amaç ne sizin?
Şimdi siz sabahtan beri burada oyun yapıyorsunuz ya. Onun için diyorum.
Biz oyun yapmıyoruz. Burada devlet bir görev vermiş memur arkadaşlara.
Tamam hadi buyurun hastaneye gidelim.
Görevini yapıyorlar. Yok siz avukatınızı mı çağırdınız?
Zoruna mı gitti?
Avukatınızı mı çağırdınız siz?
Tabii zoruna mı gitti?
Yok avukatınızı mı çağırdınız? Soruyoruz ya.
Zorumuza niye gitsin ya?
Avukatımı çağırdım. Zoruna mı gitti?
Biz soruyoruz beyefendi.
Avukatınız mı üfleyecek ya? Onu soruyoruz.
Şimdi üflerseniz sınırı geçerse 6 ay gider. Ama üflemezseniz ehliyetiniz 2 yıl gider kanunen. Cezası da keza buna istinaden 3516 TL olur ve ehliyetiniz 2 yıl gider.
Tabii ki alkollü trafiğe çıkmanın suç olduğunu biliyoruz yani. Ben arkadaşın alkol şu elindeki promile bir saattir üflüyorum. O biraz herhalde bana takıntısı var.
O sizi tanımıyor. Size bir takıntısı olamaz onun.
Var var. Tanıyor beni.
Kesik kesik üflerseniz cihaz algılamaz.
Takıntısı var bana biraz. Ben de diyorum ki gazeteci
Öyle bir şey yok.
Benim kimseye takıntım yok.
arkadaşlar burada beni çekiyorlar.
Ha.
Birlikte hep birlikte arkadaşlarla birlikte hastaneye gidelim.
Hı. Bak.
Eğer ki bende alkol çıkarsa ehliyetimi vermekte sıkıntı yok.
Siz şu an alkollü değil misiniz yani?
Ben değilim. Hastaneye gidelim.
O zaman üfleyin alkollü değilseniz.
Alkollü değilseniz zaten cihaz sizi alkollü
Görelim burada. Ha.
Arkadaşlar
çıkartmaz.
Getir bir şey. Sabaha kadar nöbetçiyiz. Sen kendin sen kendin gideceksin.
sabaha kadar burada seni bekleyeceğiz.
Tamam mı?
Sen şimdi bana kastın var.
Ha, benim sana kastım yok. Defa soruyorum. Üflüyor musunuz, üflemiyor musunuz? Son defa.
Fuat Bey, kesintisiz 5 saniye üflerseniz cihaz algılar bunu zaten. Üflemiyorsunuz, doğru mu?
Arkadaşım bana bir kastı var. Zaten geçmişten de husumetimiz vardı. Polis arkadaşlar.
Neyiniz vardı?
Geçmişten de bir husumetimiz vardı.
Nereden husumet?
Eskiden husumetimiz olduğu için trafik polisi durdurdu. Şimdi bana diyor ki ehliyetini vereceğim. Ben de dedim ki vermiyorum kardeşim.
Komiserim nerede?
Peki neden üflemiyorsun cihaza?
Nerede bu yani?
Cihaza niye üflemiyorsun?
Bir saattir cihaza üflüyorum.
Çıkmıyor mu bir şey?
Hiçbir şey çıkmıyor. Ben de diyorum ki sağlık cihaza 15 saat.
Cihaza 5 saniye üflemen lazım. Cihaz randıman vermiyor. Dediniz.
Ne yapayım şimdi, adam zorla durdurmuş benimle husumeti olduğu için komşum zaten.
Nereden komşunuz?
Aynı sokakta oturuyoruz. Husumetimiz var. Ondan dolayı diyor ki sağlık ekibini çağırmam, senin ehliyetine el koyacağım diyor.
Ben seni tanıyorum.
He?
Nerede oturuyorum ben? Adresim neresi?
Sen nerede oturduğunu bilmiyor musun?
Dedin ya bana husumeti var, aynı yerde oturuyoruz, komşum demedin mi?
Sen komşumsun sen.
He? Nerede oturuyorum ben?
He? Aynı yerde oturuyorsun Nilüfer'de.
Ben Nilüfer'de oturmuyorum ki.
Allah Allah.
Benim kimseyle husumetim yok.
Ya bırak bu işleri.
Tehdit ediyorsun işte.
Tehdit etmekle alakası yok.
Gömerim dedi arkadaş.
Diyorum ki araç.
Gömerim dedi. Vermiyorum sana. Araç senin değil zaten.
Ya kızımın, kızımın, kızımın.
Benim öyle bir şansım yok. Tamam mı? Çek arabayı. Önden otopark. Arabayı çeker misin kardeşim? Araç sahibinin gelmesi lazım.
Abi bunu telefonla falan da mı halledemiyoruz? Çocuk İstanbul'da.
Benim yapacağım bir şey yok. Araç sahibi gelecek.
Abi niye bunu telsiz koşuyorsunuz ki? O tamam.
Eşine söyle.
Mehmet abi.
Bak zor konuşuyorsun. Zor konuşuyorsun.
Abicim durma. Lütfen. Kadınla görüşüyorum. Tamam. Alo.
Karakolda görüşürüz.
Abi.
Gel abi gel.
Tam eşime anahtarı vereyim de.
Gel orada görüşürüz.
Anahtarı alabilir miyim?
Tamam eşime anahtarı vereyim de.
Verin anahtarı. Verin.
Ya ne yapayım?